İyi akşamlar sevgili izleyiciler. <laughs> Bugün çok fazla konu sıkıntımız yok. Gündem dolu maşallah. Ee, özellikle iktidar partisi içinde ve çevresinde dönen tartışmalar dün geceden beri iyice yoğunlaştı. A K P içinde de ciddi sıkıntılar var. İşte milletvekillerinden İdris Bal parti politikalarına ters, düş, ters düştüğü için disipline sevk edildi. Artık ne olur bilmem. Ee, bugün istifa söylentileri çıkmıştı ama ben sizin karşınıza gelinceye kadar bu konuda bir haber yoktu. Ama az önce Başbakan konuşmaya başladı. Orada söyledi yani arkadaşımız iki oldu, üç oldu yani bir yere kadar diye. Ee, ayrıntılarını birazdan ana haberlerde görürsünüz herhalde. Hoca efendi falan diye de konuşuyordu ama ben artık mecbur buraya geldim. Şimdi e, bugün Bülent Arınç'tan başlamak istiyorum. E, gerçekten e, Arınç için üzülüyorum. Çünkü anlamıyorum kendisini. Eskisi gibi dikkatli mi değil, konuşulanları mı anlamıyor ve ters yorumluyor? Yoksa bunları kasıtlı mı yapıyor? Partiden gitme sürecini hızlandırıp başka bir oluşum içinde mi yer almaya zorluyor kendini? Bilmiyorum. Şimdi ne konu? Bakın dershaneler konusu son günlerin en önemli konusu biliyorsunuz. Cemaat iktidarla neredeyse bütün köprülerini attı ya da atmak üzere. İşte böyle bir ortamda Bakanlar Kurulu toplantısı bittikten sonra hükümet adına açıklamalar yapmak üzere Arınç gazetecilerin önüne çıktı. Söylediği çok açık ve netti. Dershaneler konusu Bakanlar Kurulu'nda görüşüldü ama imzalanmak üzere bir taslak konmadı bakanların önüne. Tam tersine konunun paydaşlarla konuşulmasına karar verilerek şimdilik bir kenara bırakıldığını söyledi. Şimdi Arınç'ı dinleyen gazeteciler bu e, konuşmanın dershaneler e, konusunun tıpkı önceki yıl ve geçen yıl olduğu gibi yine rafa kaldırıldığını, hatta buzdolabına konduğunu yazdılar. Çünkü Arınç bu açıklamasını yaparken bir de tahmin ediyorum daha önceki mahcubiyetlerine naziri olarak hani bunu ben söylüyorum, söylediğime göre anlayın artık türü böyle bir ifade kullanmıştı. Yani demek istedi ki merak etmeyin bu kez baltayı taşa vurmuyorum. Eh, gazeteciler de üst üste bu kadar bozgun olacak değil ya diye herhalde düşündüler ve dershane olayının buzdolabına konduğunu yazdılar, öyle anlattılar. Ama o da ne? Başbakan dün gece ekrana çıktı. Değişen hiçbir şey yok. Dershaneler kapanacak, rafa falan da kaldırıldığı yok. Sadece paydaşlara son olarak ne istediklerini soruyoruz dedi. Yani Arınç'ın açıklamaları yine güme, <laughs> yine güme gitti. Valla bu kadar duvara çarptıktan sonra hala biz etle tırnak gibiyiz. Biz birbirimize, bizi birbirimize düşürmeye kalkmayın. İşte düşmanları sevindirmeyin açıklamaları kamuoyunda nasıl bir tepki yaratmıyor hala anlamıyorum.
Belki yaratıyor da yandaş takımı o kadar güçlü ki medyada bunları duymak da belki çok mümkün olmuyor ama bize de pek geldiği yok. Neyse, aralarında halletsinler artık, bize laf söylemek düşmez. Şimdi sevgili izleyiciler, dün akşam sizlere Başbakanın bir kanalda gazetecilerin karşısına çıkacağını söylemiştim. Sonra da demiştim ki bak göreceksiniz. Yine önceden hazırlanmış sorular sorulacak. Başbakan bu gece ne eksik kaldıysa ya da ne yanlış anlaşıldıysa onları düzeltecek demiştim. Aynen öyle oldu. Başbakanın karşısına abdesthane bardağı gibi dizilen gazeteciler ne sordular, nasıl sordular hiç dikkat ettiniz mi? Hani rol de yapamıyor mübarekler. Ikınarak, sıkınarak, uzun ve bir türlü bitiremedikleri cümlelerle başbakana güya sorular sordular. Aslında soru diye bir şey yok ortada. Önce yıkama, yağlama, sonra büyük olasılıkla başbakanın bunu sorun dediği soruya gelme ve sonunda oh be sordum işte rahatlığı. Sorular sorulurken başbakanın yüz ifadesine baktım. Ne kadar donuktu. O da dikkatimi çekti yani. Soruları dinlemiyor gibiydi. E nasıl olsa ne sorulacağını biliyor. Cevabını da zaten söyleyecek. Ancak çok önemli sözler söyledi. Orası da ayrı. Örneğin bir ara bir iri Türkiye'den söz etti. Bu Kürdistan, Bardani, Barzani, işte P K K olaylarını falan değerlendirirken gazeteciler herhalde kendileri çok iyi anladıklarından, halkın da çok iyi anladıklarını anladığını düşünecekler ki herhalde ki ya iri Türkiye'den kastınız nedir? Barzani'nin kuracağı devlet Türkiye'ye mi bağlanacak? Kürdistan büyük haliyle Türkiye'nin özel bölgesi mi olacak falan gibi sorular da sormadılar. Bilmiyorum, siz anladınız mı iri Türkiye'nin ne olduğunu? Bakacağız. Onlar hep yarın öbür gün çıkacak zaten. Şimdi dershaneler konusunda da kılıcı çekti başbakan. Cemaat için ne dedi o, bir karşı karşı taraf mı dedi? Karşı olanlar mı? Sonra da işte bunu dedi mecburen böyle söylüyorum. Başka kelime bulamıyorum falan dedi. Şimdi bundan sonra ne olur? Cemaat kavgayı ne kadar sürdürür? Yoksa geri adım mı atar? İsterseniz bunları yarın konuşalım. Bugün cemaatten böyle tepkiler geldi işte mücadeleye devam sesleri falan ama, ama bir yirmi dört saat daha geçirelim. Çünkü bunlar hiç belli olmuyor. Ondan sonra konuşalım. Ha, cemaat oyunu A K P'den esirger mi, esirgerse ne kadar etkili olur? Bunları yarın ben biraz da etrafa bakayım. Öyle konuşuruz. Ee, sadece dün geceki program için bir iki kelime daha söylemek istiyorum. Ne yazık ki gazetecilerin düştüğü durum da çok üzücüydü. Bütün yağcılıkları falan bir kenara bırakın. Hele o son anlarda bir telaş vardı ki komedi filmi gibiydi. Sazı eline alan dakikada kısıtlı ya, başbakana danışmanlığa soyunmuş gibi. Aman sayın başbakanım, cemaat bir şey yaptı diye siz sakın sürdürmeyin. Bakın seçimler yaklaşıyor. Başınıza bir şey gelmesini istemeyiz sızlanmaları sitcom dizilerini andırıyordu ya. Hele bir gazetecinin o bedelli askerlik konusunda ha bak benim ailemde yok falan deyip de işte şu kadar cezalı var, bunları aileleriyle birlikte hesaplarsanız bu kadar oy olur. Aman bunu ihmal etmeyin diye böyle uyarılarına ya başbakan bile güldü, artık gerisini de siz anlayın. Şimdi Bu sabah, bu sabah e, bütün haber kanalları, bütün televizyonlar aslında bir telaş içinde Başbakanlığın önüne koştular. Çünkü bir şahıs Başbakanlığın önüne kadar gelmiş, sonra ceketinin önünü açmış, gövdesine sarılı bomba düzeneğini göstermiş. Güvenlik görevlileri de önce havaya ateş edip sonra adamın üstüne çullanmışlar ve yakalamışlar. Şimdi aslında çok önemli ve vahim bir gelişme değil mi bu? Öyle ya, başbakanı öldürmek için canlı bomba başbakanlık binasının önüne kadar gelebilmiş. Ama biraz sakin bakınca olayın önemli ve vahim olmadığı, daha ziyade çok komik bir şey olduğu ortaya çıkıyor. Şimdi bak, haberin detaylarına, detaylarına bir bakalım. Ne oluyor? Biri polise telefon ediyor ve başbakanlığın önüne bir canlı bombanın gideceğini söylüyor. Hatta bunun kendisi olduğunu söylüyor. Öyle ki saatini bile veriyor. Yani polis böyle adeta bekliyor. Neyse, bu tür ihbarlar hep olabilir. Ama adam gerçekten geliyor. Başbakanlığın bulunduğu caddeye de giriyor. Şimdi o caddeyi bir söyleyeyim de, bu cadde Erdoğan'ın başbakanlığından bu yana halka kapalı, biliyor musunuz onu? Oysa daha önce dileyen elini kolunu sallayarak başbakanlık binasının önünden geçebilirdi. Şimdi sokağın iki tarafı da bariyerlerle kapatılmış durumda. Normal vatandaşlar geçiş yapamıyorlar orada. Ha şimdi kim giriyor? İşte medya giriyor ama örneğin ulusal kanal muhabirleri de bu sokağa giremiyor. Çünkü başbakan ulusal kanalı istemiyor. Akreditasyon uyguluyorlar. Oysa aynı zihniyet zamanında genelkurmaya alınmayan bazı gazeteler için yeri göğü inletir. İşte demokratik bir toplumda bir basın kuruluşu nasıl ambargo konabilir falan diye hesap sormaya kalkar. Şimdi genelkurmaya ne kadar yandaş falan varsa hepsi girebiliyor. Ama ulusal kanal, bırakın başbakanlık binasına girip basın toplantısı izlemeyi, başbakanlığın bulunduğu sokağa bile sokulmuyor. Sadece ulusal kanal değil, Halk T V de galiba sokmuyorlar. Neden? Gelelim nedenine. Şimdi diğer medya temsilci organlarının temsilcilerine, oraya giden akredite olan, ne sorulup sorulmayacağı önceden söyleniyor. Hani siz ekranlarda böyle gazetecileri görüyorsunuz, başbakanın etrafını sarmışlar. Onlar soru falan soruyorlar ya, onların hepsi düzmece. Başbakanlık basın danışmanı, başbakan gazetecilerin önüne gelmeden önce gazetecileri topluyor. Ve arkadaşlar, Sayın Başbakanımız bugün şu konulardaki sorulara cevap verecektir. Bu sorular sorulacaktır diyor. Hepsi kabul ediyor. Ha, şimdi kalkıp biri yok böyle bir şey diyorsa, öyle biri varsa orada, burası açık. Gelsin benim yanıma, otursun, anlatsın bunun böyle olmadığını. Şimdi böyle bir durumda ulusal kanal muhabirinin ya da dediğim gibi işte buraya sokulmayan birkaç gazete, belki bir iki televizyon, onlar bu kurala uyarlar mı? Peki efendim, siz nasıl uygun gördüyseniz öyle sorarız der mi? Ne yapar? Çıkar adam gibi sorusunu sorar. İşte adam gibi soru sorulmasın diye de bizleri oraya sokmuyorlar. Belki hatırlarsınız o büyük, büyük de demeyeyim yani çok tirajlı gazetelerden birinin başbakanlık muhabiri bir gün gerçekten gazeteci olduğunu zannedip başbakana daha önceden saptanıp bildirilmemiş bir soru sormaya kalkışmıştı da apar topar dışarı çıkarmışlardı. Başbakanlık o gazetecinin ak, e, akreditasyonunu hemen iptal etmişti. O koca gazetede emir büyük yerden diyerek muhabirini çekmişti.
Ne anlatıyordum şimdi, nereye geldik? Ee, hah, suikast, suikast şimdi. Bombalı adam. Şimdi adam kendini ihbar etmiş. Sonra tam belirttiği saatte başbakanın önüne gelmiş. İşe bakın ki başbakan yerinde yok. Ya binada değil. E ilk tuhaflık burada zaten. Ya bu ne biçim intihar saldırısı, e, saldırısı ki saldırıyı hazırlayan daha başbakanın binada olup olmadığını bile bilmiyor. Hmm, gelelim işin garip tarafına. Adam geliyor, ceketini açıyor. Gövdesinde uzaktan bakılınca bomba düzeneği gibi görünen bir şey var. Başbakanlığın koruma görevlileri ne yapıyor? Havaya ateş ediyor. Ya adam canlı bomba. Zaten kendi de ölecek. Uyarı ateşi açtık, korkutmaya çalıştık gibi falan bir şey olabilir mi? Adam korkmayacak ki. Daha sonra daha komik bir biçimde güvenlik görevlileri adamın üstüne atlıyorlar, yakalıyorlar, yere yatırıyorlar. Şimdi bu polisler kahraman mı? E böyle kahramanlık olur mu? Ya adam gerçekten bombalı olsa ve o anda pimi çekse? Ama eğer siz adamın üzerindeki bom, düzeneğin bomba olmadığını zaten biliyorsanız. Şimdi sevgili izleyiciler, elbette bu söylediğim spekülasyondur. Benim tahminlerimdir. Ama siz bu olaya başka mantıklı açıklama getirebiliyor musunuz? Eğer gerçekten tam bir meczup işi ise ortada çok ciddi bir güvenlik zaafı var demektir. Şimdi başbakanın etrafına etten duvar örmek, koruma sayısını on beşten yüz elliye çıkarmak e çözüm değil ki. Adam gibi koruyamadıktan sonra koruma sayısını arttırmanın ne anlamı olabilir ki? Sonra canlı bolmaya, bomba olmaya özenen adama bakıyorum. Hamurdan heykeller yapan ve bunları satan bir adammış. Zaten üzerindeki bomba da yani o düzenek hamurdanmış. Şimdi olaydan sonra ortaya bazı fotoğraflar saçıldı. İşte bu adamın yaptığı hamur heykelleri sattığı standlar işte böyle fuarlara falan oraya gidince. Örneğin Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek de ziyaret etmiş o standı neredeyse. Bu adamla post post fotoğraflar çektirmiş, el sıkışmış, işte heykellere bakmış, onları övmüş. Tabii buradan yola çıkarak canlı bomba Melih Gökçek'in tanıdığı kişi, onun adamı demek falan doğru olmaz. Bu tür görevleri yapan insanlar her gün pek çok yere girip çıkıyorlar. Görevleri gereği bu tür etkinliklerde yer alıyorlar ve hiç tanımadıkları kişilerle de fotoğraf çektiriyorlar. Yani hiçbir ilişkileri olmayabilir ama bu kesinlikle bir ilişkisi de yok anlamına gelmez. O da ayrı mesele. Şimdi bak hatırladım, yıllar önce ANAP'ta uzun yıllar siyaset yapan, Çalışma Bakanı da olan İmran Aykut'un başına böyle bir olay gelmişti. Şimdi İmran Aykut bakanken bir tarihte, şimdi hatırlamıyorum tabii, bir ile gidiyor. Tam kalacağı otele girerken e, ANAP'lı yöneticilerden biri önünü kesiyor. Diyor ki ya Sayın Bakanım işte partimizden bir üyenin oğlunun sünnet düğünü var. Ya bir beş dakika uğrarsanız çok sevinir, çok da gururlanır. E, siyasetçi bu İmran Hanım da ne yapsın? E, peki diyor tabii, yani örgütten biri. İşte bu arada da şoförüne de diyor ki arabada işte tuttuğu böyle bu tür durumlarda kullanılmak üzere sakladığı işte hediye paketine sarılmış bir kalem. Hediye eder işte bakan. Onu söylüyor, getir diyor. Sonra içeri giriyor. Tabii düğündekilerin çoğu zaten ANAP'lı. E bakan alkışlarla karşılanıyor. İmran Hanım işte Yatağında yatan sünnet çocuğunun yanına gidiyor, oturuyor. Anne baba da yatağa oturuyorlar. İşte İmren Hanım kalemi hediye ediyor. Bu arada şak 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 fotoğraflar çekiliyor. İşte birkaç dakika gülücükler saçıp düğün salonundan <laughs> kendisini yorgun argın odasına atıyor. Bitti. Aradan yedi sekiz yıl geçiyor. Bir uyuşturucu operasyonunda bir, bir, bir çete yakalanıyor. Bir de şefi var bunun. Kim bu? Ha, işte o sünnet düğününde oğlunu sünnet ettiren adam. Ha, meğer uyuşturucu işi yaparmış o adam. ANAP'ta da görevli. Şimdi o tarihlerde medya arasında bir savaş var. Bir grup ANAP'ı, bir grup D H P'yi tutuyor. Müthiş bir savaş. İşte biri bu fotoğrafı ANAP düşmanı medya grubuna götürüyor. Ne harika değil mi? Uyuşturucu kaçakçısı ve eski ANAP'lı bakan aynı karede. Gazete o fotoğrafı böyle nal gibi kocaman sayfanın tam ortasına basıyor. Altındaki başlıkta kirli işbirliği ortaya çıktı. İyi mi? <laughs> Ya yok böyle bir şey tabii ama İmren Aykut bunun tamamen farkında olmadan çekilmiş bir fotoğraf olduğunu anlatana kadar ömründen ömür vermişti. E bu böyle ünlü ve etkili konumda olmanın bu tür cilveleri de e, var tabii. Neyse, laf gelmişken bir şey daha söylemek istiyorum. Özellikle gençler için söyleyeyim. Şimdi bir Facebook çılgınlığı var. Çocuklar ve gençler işte bu Facebook'ta kendilerine arkadaş grupları falan var ya, kendilerinin komik diye düşündükleri fotoğraflarını koyuyorlar. Birbirlerininkini koyuyorlar falan, gülüyorlar. Ama bunların, yani bu çocukların birçoğu yarın öbür gün iş tutacaklar. Önemli yerlere gelecekler. Ha, hele siyasete girerlerse işte o zaman birileri bu fotoğrafları ortaya saçıp yıpratmak için kullanabilir. Yani çocuklar dikkat edin, kendi geleceğinize darbe vuracak bu Facebook işlerinden e, kaçının. Neyse, dönelim yine konumuza. Canlı bomba süsü verilmiş adama. Burada beni endişe, endişeye düşüren bir nokta daha var. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi bu tür amaçsız ve saçma sapan eylemler gelip geçer ama güvenlik birimleri üzerinde iz bırakır. Şimdi biliyorsunuz başbakan hiçbir yerde kendisine yönelik bir protestoya izin vermiyor. Polisler böyle elini havaya kaldıran anında derdest edip döve döve dışarı atıyorlar. İşte bu tür saçma sapan güya suikastı camcı bomba kurguları bugünkü gibi polisin başka yerlerde çok sert ve acımasız davranmasına, önlemler almasına da bahane oluşturuyor. Yarın başka bir yerde başbakana yönelik küçücük bir protesto hareketine bile en acımasız şekilde saldırıldığında polis göreceksiniz. E ama işte bak bombalı adamlar var, suikast tehlikesi var. E biz nereden bilelim falan diyebilirler ve ne yazık ki haklı gibi de görünebilirler. Onu da söylemiş oldum. Şimdi bugün bugünün ilginç haberlerinden biri de efendim şey C H P'nin H D P ile işbirliği yapacağına ilişkin haberler. Aslında medyaya yansıyan bilgilere göre bu işbirliğinden daha ziyade pazarlık gibi bir şey.
ya işbirliği gibi değil, bu H D P yeni parti bu. Neydi? Halkların Demokratik Partisi. Açılımı galiba böyle, inşallah yanlış söylemedim. Şimdi B D P sadece Kürtlerin partisi görünümünde. Bu nedenle Batı'da oy alamıyor. Yani parti yetkilileri öyle düşünüyorlar. H D P yine B D P'nin gölgesinde ama Kürtlerin değil, bütün Türkiye'nin partisi olma iddiasında. Yani Güneydoğu'daki Kürt oylarını B D P toplarken Batı'daki ve diğer yerlerdeki Kürt oylarını ve onlara sempati duyanların oylarını almaya yönelik bir girişim. Bu partinin en bilinen ismi Sırrı Süreyya Önder. İşte Gezi olaylarında tesadüf o gün de orada olduğu için onun yıldızı parlamıştı Süreyya Önder'in, biliyorsunuz. E ayrıca İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olduğunu da açıkladı. Ancak bu açıklamaları yaparken C H P'ye de göz kırparak İstanbul'daki A K P hakimiyetini bitirmek için işbirliği yapabileceklerini söylemişti. İşte bunun üzerine C H P kulislerinde bir hareketlenme olduğu belirtiliyor. C H P'ye yakın, onların inandığı da olan isimlerden birinin yazdığına göre bu H D P dört ilçe belediye başkanlığı ile aynı oranda belediye meclis üyeliği verilmesi halinde Sırrı Süreyya Önder'i adaylıktan çekebilecek ve C H P'yi destekleyebilecekmiş. Şimdi bugün Aydınlık Gazetesi'nden bu konudaki görüşümü almak için geldiler. Galiba yarın yayınlanacak. Onlara da söyledim. Bu habere inanmadığımı, daha doğrusu inanmak istemediğimi söyledim. Çünkü kamuoyunda B D P'nin dolayısıyla P K K'nın uzantısı olarak görülen bir partiyle işbirliği yapmaya kalkmak bana göre ters teper. Yani bunu bilmek lazım. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Seçimlerde bu tür işbirliklerinin ve pazarlıkların pek tutmadığını da biliyorum. Bundan önce de denenmişti ama başarılı olmamıştı. Çünkü hangi görüşte olursa olsun kitleler oy tabanları, yani o partilere oy verenler ille de tepe yöneticilerinin kararlarına aynen uymuyorlar. Siz tepede istediğiniz kadar anlaşma yapın. Bunun tabandaki yansımasını birebir tutturmanız mümkün değil. İstanbul'da ya da başka bir yerde H D P ile C H P işbirliği yapabilir mi? Yapabilir ama bu eğer bir pazarlık konusu haline gelir, karşılıklı tavizlerin verildiği anlaşırsa, anlaşılırsa asla tutmaz. Çünkü buna karar veren bizzat, bizzat oy kullananlardır. Yani tepedeki değil. Önemli olan oy kullananı ikna edebilmek. Bu da tepelerde yapılan pazarlıklarla, anlaşmalarla sağlanamaz. Ha efendim hiçbir başarılı olunmaz. Ya olunur tabii. Tabii ama hesap tutmaz. Yani onlar hop bize geldi yüzde on, yok öyle bir şey. C H P'de bu konuda bir kafa karışıklığı olduğunu hissediyorum. Oysa e, bana göre başta İstanbul olmak üzere Türkiye'nin pek çok yerinde A K P iktidarına karşı bir tepki var. Daha önce A K P'ye oy vermiş birçok vatandaşın bu seçimlerde A K P dışında bir parti aradıklarını bizzat görüyorum.
Ama sorun şu, A K P'ye oy vermek istemeyenler kime oy vereceklerini bilemiyorlar henüz. C H P'nin bunu görmesi ve açıkça kazanacağına inanması gerekiyor. Yoksa ancak şu adayla kazanırız, gerisi olmaz diye düşünmek yarışı daha baştan kaybetmektir. Hayır, siz doğru dürüst kime aday gösterirseniz kazanacaksınız zaten. Önce buna inanın. A K P'li anketçilerin dolduruşuna gelmeyin diyorum. Şimdi şeye geçeyim, söyleyeyim bu akşamdan da. Siz de biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için C H P'den adayım. Parti henüz bir karar vermedi ama benim adaylık kararlılığım sürüyor. Ben buna yaklaşık bir buçuk yıl önce karar verdim. Beni cesaretlendiren, umutlandıran şuydu. Az önce birazını anlattım ya. İnsanlara soruyorum. Bir buçuk yıl önceden bu yana. Geçen seçimde kime oy verdi? Şimdi A K P cevabını verenlere peki yine A K P'ye mi vereceksin diye tekrar soruyorum. Bakın aldığım cevaplar büyük oranda vermek istemiyorum ama kime vereceğimi. Yani demek ki millet A K P'den sıkılmış. Çeşitli nedenlerle, bakın buraya geçti geçmedi demiyorum. Çeşitli nedenlerle artık oy vermek istemiyor ama gidecek yer de bulamıyor. O halde insanların önüne içlerine sinebilecek, güvenebilecekleri, inanabilecekleri bir isim koyarsanız A K P'ye gidecek oyları çekebilirsiniz. İşte ben böyle başladım. Kime vereceğimi bilmiyorum diyenlere ben aday olursam verir misiniz diye sorduğumda açık söyleyeyim beni çok onurlandıran, gururlandıran biçimde pek çok kişi bak sen olursan verebilirim dedi. Ha bunların arasında cemaatçisi de var, tarikatçısı da var, eskiden merkez sağ partilerden birine oy veren de var, D S P'lisi, hatta A K P'ye gitmiş C H P'lisi de var. Demek ki anlaşmalar yapmaya kalkmak, cemaat de beni istiyor, Kürtler de oylarını bana verecekler, şu tarikatın da tercih ettiği benim gibi açıklamaların bir anlamı yok. Hani cemaat diyorlar ya, başka biriyle anlaşıp da A K P'ye oy vermeyecek değil ki. Zaten A K P'den ayrılmayı, ona oy vermemeyi göze aldıysa hiç merak etmeyin, oy verecek birini de bulur. Bunun için de bak beni desteklersen ben de sana şunları şunları yaparım laflarını aldırmaz bile. Bakın ben her gün toplum içindeyim. Hani kimi adaylar metrobüse bindi, dün de metrodaydı falan gibi haberler yaptırıyorlar kendileri için. Bu ne kadar samimi geliyor size bilemem. Çünkü her zaman yapmıyorlar. Oysa bakın ben her gün metrodayım, motordayım, tüneldeyim, otobüsteyim, sokaktayım. İnsanlar beni oralarda zaten görüyorlar. Şimdi geçenlerde motordayım. Bir vatandaş geldi yanıma. Kötü niyetle değil tabii ama ne o dedi böyle adaylık olunca motora mı binmeye başladınız? Güldüm. Bakın dedim ben her gün toplu taşıma araçlarını kullanıyorum. Çünkü işime ve evime daha rahat gidip geliyorum. Ama siz de haklısınız. Benim gibi birini buralarda görmeye alışık değilsiniz. Ama size şunu söyleyeyim. Eğer aday oldum diye motora, otobüse binecek olsaydım yanımda en az dört beş kişi daha olurdu. Mutlaka dikkat çekmeye çalışırdık ve yanımızda fotoğraflar çekenler, filme alanlar olurdu. Ama bakın ben tek başımayım. Elimde kitabımı okuyorum ya da işte telefonda Twitter'lara bakıyorum. Propaganda amacıyla bir insan böyle mi davranır?
Ama vatandaş hafif mahcup olmuş bir şekilde, ya aman dedi, ne olur darılmayın. Ben sizi burada görünce sevindim de takılmak istedim dedi. Yine geçenlerde otobüsteyim. Biri hararetle yanıma geldi. Ama açık söyleyeyim, C H P'li ya da muhalif biri olduğunu sandım. Laf lafı açtı. Meğer, şimdi bir ilçenin adını söylemeyeyim ama A K P'nin bir ilçesinin başkan yardımcısıymış. Sizi seviyoruz dedi. E şimdi bakın ben de biliyorum. Yani hani diyeceksin ki vay, o kişi kalkıp bana oy vermeyecek. Ama hasım gibi, başbakanın deyimiyle düşman gibi görmüyor beni. Öyle yaklaşmıyor. Gelip konuşuyor, dokunabiliyor. Önemli olan bu. Şimdi sevgili izleyiciler, C H P, şeye de bakıyorum da vakti <laughs> geçirmeyelim dalıp böyle kaptırıp. Şimdi bu C H P İstanbul adayını nasıl belirleyecek henüz bilmiyoruz. Söylentilere göre Aralık ayında İstanbul'da kayıtlı tüm C H P üyelerinin katılacağı bir eğilim yoklaması yapılacakmış. Ben de bunun olacağına inanarak bundan sonraki cumartesi günü, yani bu cumartesi değil, bir sonraki cumartesi günü meydana çıkıyorum. Şu anda neresi olduğu belli değil. Bir iki gün içinde belli olacak. Önümüzdeki hafta ayrıntılarıyla anlatacağım ama şimdiden şunu söyleyeyim. O gün namuslu, temiz, dürüst, vicdanlı, ahlaklı, adaletli kişilerin siyasette yer almasını dileyen, bunu arzulayan herkesi yanıma davet etmek istiyorum. Konu benim desteklenip desteklememem değil. Herkese açık bir çağrı bu. Hangi partiden olursanız, bu nitelikleri taşıyan adaylarınız olmasını istiyorsanız bir cum- sonraki cumartesi günü benimle birlikte olun. Bütün partilere halkın temel arzusunun ne olduğunu birlikte gösterelim. Diyorum ki oyunu bozmak için bir temiz eli tut. Evet, temiz bir el. O gün gelin yanıma. Temiz, ahlaklı, namuslu, adaletli insanlar olarak tertemiz ellerimizi birleştirelim ve bütün siyasi partilere bunu gösterelim. Siyasi partiler adaylarını belirlerken, politikalarını saptarken pazarlıklarla, gizli anlaşmalarla bir yere ulaşamayacaklarını, halkın dipten gelen dalgasının bunun kabul, halkın dipten gelen dalgasının bunu kabul etmeyeceğini görsünler. Gelin o gün birlik, beraberlik, demokrasi şöleni yapıyorum. Yapalım. Vaktim doldu doldu tamam. Ee, dediğimiz gibi dediğim gibi önümüzdeki hafta konuyu biraz detaylandırarak anlatacağım sizlere. Ama diyorum ki lütfen bunları dikkatle dinleyin. Eğer içiniz siniyorsa, içinize sizin siniyorsa, tanıdığınız herkese, hangi partiden, hangi görüşte olursa olsun mutlaka söyleyin, yayın. Hep birlikte bu oyunu bozalım. Dürüstlük, namus, ahlak bir zafer kazansın artık. Az sonra Ümit Sileri ana haberlerle karşınızda olacak. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Günün yorumu artık gece yarısı tekrarlanıyor. Tam saatini bilmiyorum. Rayına oturacaklar ama yani on bir buçukla yarım arası bir saatte yayınlanıyor. Ee, can, bu yaptığımız canlı yayın şu anki yani. E, bunu kaçıranlar varsa gece yarısı da izleyebilir. Yarın aynı saatte yine sizlerle birlikte olmak üzere hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.